Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vemps, Süper Lig'de Konyaspor ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. 42 puanla 8. sırada yer alan Konyaspor son maçında Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup etmişti. İç sahadaki son maçındaysa Adana Demirspor'a 2-1 kaybeden Yeşil Beyazlılar iç sahada kazanmak istiyor. Trabzonspor ise 45 puana sahip. Son 5 maçından 4 mağlubiyet, bir beraberlikle ayrılan Trabzonspor son maçında Sivasspor'a 4-1 kaybetmişti. Zorlu bir karşılaşma olmasını biliyorum. İlk dönem oynanan karşılaşma 2-2 sonuçlanmıştı. Yine gollü bir maç izleriz. KG var 1.53 16 00 163 17.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.